Merhaba arkadaşlar, Teknik Borsacı kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Dağ. Bugün sizlerle beraber daha önceden halka açılan firmaların kar potansiyellerini inceleyeceğiz. Öncelikle yasal uyarı metnimizi açalım. Burada yer alan yatırım bilgileri, yorumlar, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yasal uyarı metnimizi videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun için ben bir Excel tablosu yaptım. Daha önceden halka açılan firmaların listesini hazırladım. Daha fazla da olabilir de benim gözümden kaçmış olabilir. Bazılarını koydum buraya arkadaşlar. Son zamanlarda açılanları koymadım. Çünkü onların daha potansiyeli belli değil. En son Arzum'a kadar aldım. Arzum'dan sonra zannedersem Türkiye İlaç geldi. Ondan sonra bu Gevind geldi. Galata Wind geldi. Daha başka türlü hisseler gelmiş olabilir arkadaşlar. Onların potansiyeli daha oluşmadığı için o yüzden onları almadım arkadaşlar. Şimdi sırayla başlayalım. ARD Bilişim. Yazılım firması biliyorsunuz belki. Şimdi bu 6 Şubat'ta halka açılıyor. 5.30 TL fiyatta hisse başı. Kaç tavan gidiyor? 3 tavan gidiyor. Tabi burada şöyle anlamayın arkadaşlar. Bunun potansiyeli %20. O zamanlar borsada tavan oranı %20 idi. Aslında şimdikine göre 6 tavan gitmiş gibi oluyor. O şekilde düşünün. Çünkü %20-20 gittiği için. Bir de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Excel'de tavanı bozduktan sonraki tavanları almadım. Yani tavanı bozdu ya, şu fiyata geldi. Ondan sonra tekrar tavan yapmıştır. Mesela bu ARD Bilişim 3 tavan daha yapmış. Ben onları kabul etmedim. Tavanı bozduğu andaki fiyatı aldım. Diğerlerini dikkate almadım. O şekilde düşünün arkadaşlar. Şimdi ARD Bilişim ne yapmış arkadaşlar? 5.30 TL'den halka arz edilmiş. 9.55'ten ne yapmış? Tavan bozmuş. En yüksek 65 lirayı görmüş. Şu andaki fiyatı ne? 58.3 TL arkadaşlar. Bir de halkaarz fiyatının altına hiç düşmüş mü? Düşmemiş. Zaten buradaki listenin hiçbiri halkaarz fiyatının altına düşmemiş arkadaşlar. Özellikle buna dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü şimdiki açılan firmaların çoğu halka arzın altına düştü. Mesela Galata Wind düştü halkaarz fiyatının altına. Aydem düştü. BON düştü. Başka da aklımda olan şu anda yok. Yani halkaarz fiyatının altına düşmesi de zaten saçma bir şey. Yani o zaman o fiyattan niye halka arz ediliyor denilmesi lazım. Yani buradaki hisselerin hiçbiri halkaarz fiyatının altına düşmedi. Şimdi ARD Bilişim'in öz sermaye karlılığı çok iyi. Kaç? %53 öz sermaye karlılığı var. FK'sı 21. FK'sı buradakilerin çoğunun FK'sı yüksek arkadaşlar. Bu arada FK'lara takılmayalım şu an.
Ben sadece şunu göstermeye çalışıyorum. Biz eğer ki halka açılan firmanın hissesini tavan bozduğu esnada alsaydık şu fiyattan, şuradaki fiyatlardan ne kadarlık? Burada zaten bir hesaplama formülü yazdım arkadaşlar. Mesela 10.000 liralık alsaydık ne kadar kar ederdik veya ne kadar zarar ederdik? Bir de bunu kısa vade olarak düşünmeyin, orta vade olarak düşünün. Çünkü bakın geçen sene açılmış. Nereden baksanız bir sene civarı süre geçmiş. Tabii bir seneden önce de bunların fiyatları iyiydi. Son zamanlarda biliyorsunuz borsamızda yaşanan bu Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması sürecinden sonraki zamanlarda borsamız bayağı düştü. Çünkü 1600 endeks 1600 civarına gidecekti. Bu hadiselerden dolayı, işte doların yükselmesinden dolayı borsa bayağı bir gevşedi ve ona rağmen ki fiyatlar bunlar. O şekilde düşünelim arkadaşlar. Yoksa bu aslında geçen senelerde de, yani geçen sene Aralık ayında da zannedersem bu fiyatlardaydı yani o şekilde düşünelim. Orta ve uzun vade. Kısa vade düşünmüyoruz arkadaşlar. Ben zaten genel olarak kısa vadeyi pek düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü genelde kısa vadede çoğu kişi çok fazla kar etmiyor. Özellikle al-sat yaparak kar edeni çok fazla görmedim. Yani alayım hemen ertesi gün satayım, alayım işte bir hafta sonra satayım. Öyle değil arkadaşlar. Maalesef o şekilde işlemiyor. Al-sat yaparak genelde zarar edersiniz. Bir de şöyle bir şey var. Hisseyi iyi fiyattan da yakalamak lazım. Şimdi çoğu arkadaş ne yapıyor? Hisse yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. O yükseliyor arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Hisseyi alalım, daha da uçacak. Yani arkadaşlar öyle değil. Hiçbir hisseyi benim tavsiyem yükselirken almayın. Hisse düşsün. Yani iyi bir fiyata gelsin. Belli bir fiyat hedefiniz olsun. O fiyattan yakalayın. Ondan sonra alın, bekleyin arkadaşlar. Genelde aslında doğru olan budur. Bir de yatırımcı olun. Yani alsatçı olmayın. Alsatçı olduğunuz zaman dediğim gibi bir hesaplamanızı da yapın. Alsatı yani becerebilen varsa onu bilemem tabii ki. Çünkü alsat yapabilmek de bir eğitimle olan bir şey. Aslında eğitimden çok bir yetenek de oluyor. Allah vergisi oluyor kimilerinde, yani alsatı gerçekten becerebiliyor. Ama ben genel olarak yani alsatçı değilim. Orta vade, uzun vade, çok çok uzun vadede düşünmüyorum ama orta ve uzun vadeli, yani orta vade dediğimiz 5-6 aylık. Hadi bilemediğiniz 3 aylık olsun arkadaşlar. 2-3 aylık. O şekilde düşünelim. Mesela geçen endeksimiz düştüğünde çok güzel fırsatlar vardı. O fırsatları değerlendirebilirdiniz. O zamanlar ARD zannedersem 45 liralara falan düştü. Bakın 58 lira oldu. Arçelik 28 liralara düştü. Şu anda 35 civarı olması lazım. Yani fırsatları kollamak lazım. Ha, borsada fırsatlar bitmiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Sürekli bir fırsat geliyor. Ama işte bizde şöyle bir sıkıntı var. Fırsat geldiği esnada biz hissede oluyoruz. Bu sefer ne oluyor? Zarardayız. Çıkamıyoruz. Satamıyoruz. Fırsat da geldi. Paramız da yok. Nakitimiz de yok.
O yüzden hiçbir zaman tüm paranızı da nakite yatırmayın. Belli bir paranız varsa onu bölün arkadaşlar. 3'e 4'e bölün. Bir kısmını borsaya yatırın, bir kısmını dolara yatırın, bir kısmıyla da TL'de kalın. Niye? Acil durumlar için. Diyelim bir fırsat mı geldi? Hop. Hemen ne yapalım? O fırsattan istifade edelim. Dediğim gibi geçen endeks düştü. Çok güzel fırsat oldu. Nakitimiz olsaydı ya kendi hissemiz varsa onu alttan alıp şey yapardık, maliyetimizi düşürdük ya da farklı bir güzel bir hisse bulurduk, oraya girerdik. O yüzden arkadaşlar hiçbir zaman dediğim gibi bütün paranızla hisseye girmeyin. Şimdi ARD Bilişim gördüğünüz gibi ne yapmış? Tekrardan bahsedelim. 5.30'dan halka açılmış. Ben buradaki fiyatı baz almadım. Şuradan satın alıyormuş gibi düşünelim arkadaşlar. 9.55'te. Şimdi buraya hesaplamama geliyorum. ARD bilişimin kodunu giriyorum. Benim Excel'im otomatik hesaplıyor. Nereden aldım? 9.55'ten. Kaç lot geldi? 1047 lot geldi. Diyelim ki şu anki fiyattan sattım arkadaşlar. Daha da yükselmesini beklemedim. Şu anda sattım. Bakın arkadaşlar benim 10.000 liram kaç para oldu? Siz alsatla bu parayı kazanabilir misiniz? Çok zor değil mi arkadaşlar alsatla bunu kazanmak? Bakın 10.000 lira resmen 5'e katlandı. Zaten buradaki kar oranlarından da görebilirsiniz. %510, %581. Yani gerçekten çok iyi bir para kazandırmış mesela ARD Bilişim. Bir de buradaki paraya sizin şey dahil değil, ana paranız dahil değil. Yani ana para harici kar bu. Yani 10.000 liranın üstüne 51.000 daha koyun, 61.000 olur eğer ana paranızı da dahil ederseniz. Mesela ARD Bilişim bu şekilde. Bayrak hissemize bakıyoruz. Bunun öz sermaye karlılığı düşük. Öz sermaye karlılığından tekrar bahsediyorum arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı ülkedeki faiz oranlarından yüksek olması lazım. Şu anda faizimiz %18-19. Öz sermaye karlılığı bunun üstünde olması lazım ki firma kar ediyor diye düşünelim. Arkadaşlar bakın buradaki hisseleri şu anda alın demiyorum. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Eğer ki halka açıldıktan sonra tavan bozduğu esnada alsaydınız ne olurdu onu konuşuyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi gidin alın değil bakın arkadaşlar. Çünkü FK'ları çok şişmiş bazılarının. Yani buralardan alıp zarar da edebilirsiniz. Sadece örnek olsun diye. Yani halka arza girdik. Halka arz bozuldu. Biz işte halka arza devam edelim mi etmeyelim mi? Onun için bir nebze örnek olsun diye ben bunları gösteriyorum. Evet arkadaşlar buradaki şeyler de önemli tabii ki. Senet sayıları da önemli. Halka açıklık oranları da önemli. Şimdi halka açıklık oranı %20'ye yakınsa %20-25 ise ortalama civarı oluyor. Ama onun üstünde ise çok yüksek oluyor arkadaşlar. Yani buradaki halka açıklık oranları da bu firmaların mesela yüksek, örnek veriyorum. Senet sayılarımız da Ortalama olarak 50 milyon altında olursa o hisseler hızlı bir şekilde ilerler. Nasıl, neden öyle ilerliyor? Çünkü senet sayısı, lot sayısı az olduğu için biraz lot aldığı zaman hisse hemen hızlı bir şekilde yükselebiliyor. Senet sayısı çok fazlaysa o zaman hisseyi yürütmek de kolay olmuyor. Yani iyi bir para gerekiyor bu sefer. Yani az, az senet varsa az parayla hisseyi yükseltebiliyoruz. Çok senet varsa çok parayla yükseltebiliyoruz. O yüzden senet sayısı düşük hisseleri tercih edelim. Mesela buradaki hisselerden en fazla yüksek olan ne? Kervan Gıda'nın 51 milyon hissesi var. Zaten o da çok yürüyememiş şu an gördüğüm kadarıyla. En fazla %26'lık bir potansiyel yapmış. Mesela Kervan Gıda'nın çok fazla gitmemiş. Senet sayısı ARD'nin 11 milyon civarı, Bayrağın 11 milyon, 24 milyon, 10 milyon, 23 milyon, 9 milyon. Gerçekten senet sayıları çok önemli arkadaşlar. Ben her zaman gösteriyorum, tekrar göstereceğim. Jant hissesine bakalım tekrardan. Jant. Bu arada senet sayılarına şeyden bakabilirsiniz. Kaptan bakabilirsiniz. Onu da göstereyim. Kapa girdikten sonra, firmanın kapına girdikten sonra şurada genel bilgileri tıklıyoruz. Şurada sermaye ve ortaklık bilgisi var. Fiili dolaşımdaki payı görüyorsunuz arkadaşlar. 1 milyon 829 bin. Mesela jantın ne kadar az senedi var değil mi arkadaşlar? Jant nereye gelmiş? Jant fiyatı ne şu anda jantın fiyatı? 747 lira, 994 liradan. 50 liradan 1000 liralara çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani gerçekten senet sayısının ne kadar önemli olduğunu görmeniz açısından gösterdim arkadaşlar. Şimdi bayrağa bakalım. Şimdi bayrak da 7 tavan gitmiş. Ne yapmış? Ondan sonra 6.63'ten bozmuş. Şu anki fiyatı 13.47'ler civarındaymış. %103 yapmış. Bakalım biz bayrağa eğer ki parayı yatırsaydık 10.000 TL'mizi şu anda bozdurursak ne olurdu? 10.317 TL. Yani paramız ikiye katlanmış olacaktı arkadaşlar. ARD'de, ARDYZ'de 5'e katlanmıştı paramız. Burada 10.317, yani ana parayla beraber 20.000 küsür yapıyor. Öyle söyleyelim. Kazancımız 10.317 TL. Gene iyi para arkadaşlar. 10.000 lirayı şeye bölün, yani yaklaşık olarak geçen seneden hesaplarsak bakın ne zaman açılmış bu. Haziran'ın ortalarında aldığınızı düşünün. Çünkü 7 tavan yapmış. Tavan bozduktan sonra yani 7 gün sonra ne oluyor? 11'i 12'si gibi oluyor. 15'i diyelim. 15 Haziran'da aldığımızı düşünelim. Bir seneye yakın olmuş. Bir seneye yakın 10.000 lira kar. Az mı? 10.000 lirayı bölün arkadaşlar. 10.000 TL bölü 12 yapalım. Yani aylık bize 833 lira civarı bir para getirmiş. Yani siz bu parayı şeyden kazanamazsınız bu arada. Faizden falan kazanamazsınız arkadaşlar. Öyle düşünün. Faiz %18-19 ama bakın buradaki kâra bakın %103. Faiz %18, %19 bir yıllık. O parayı kazanabilir misiniz? Kazanamazsınız. O yüzden Önemli. Şimdi FADE Gıda'ya bakalım arkadaşlar. FADE Gıda'nın da seneti düşük. Halka açıklık oranı diğerlerine göre daha düşük. Bu da ne zaman açılmış? Ağustos ayında açılmış. 2.40'dan açılmış. 5.56'dan bozmuş. Bu da %219 ve en fazla %258 gitmiş. Hemen FADE'ye bakalım. Eğer ki FADE'yi ben hisse tavan bozduğu zaman alsaydım şu anda 21.000 lira para kazanmıştım. Bir de hani şu anda bozduğunuzu düşünürsek diye hesaplıyoruz. Bir de endeks şu anda çok da iyi durumda değil. Endeksin bir de 1500 lira 1600 lira tekrar gittiğini düşünürsek o zamanki karınızı düşünün arkadaşlar. 21.000 lira 21.906 TL para kazanmışız. 10.000 lirayı da üstüne koyarsak 31.000 lira paramız olmuş toplamda ana paramızla beraber. DNIS'ye bakalım arkadaşlar. DNIS'nin öz sermaye karlılığı %16.34, FK'sı 28, 10 milyon senedi var, %40 halka açıklık oranı. Ne zaman açılmış? Eylül'de açılmış geçen sene. 3.52'den açılmış, 8 tavan gitmiş. Bakın bu 9 tavan gitmişti. Bu da 8 tavan gitmiş. 7.46'da bozmuş. Şu an 12.77'ymiş. %71 kazandırmış. Ama toplamda %195. Yani biz en yüksek fiyatından bozsaydık %195 kazanırdık. Tabi hiçbir zaman en düşükten alıp en yüksekten satamazsınız. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Ben buraya en yükseğini koydum ama hani nereye kadar gitmiş olduğunu görmek için, yoksa en yüksekten sattık diye düşünmeyelim. En yüksekten genelde kimse satamıyor. Yani onu hesap etmek zor çünkü. Şimdi bakalım DNIS'dan ne kadar para kazanmışız. DNIS'i. Bakın arkadaşlar, ondan da 7000 lira para kazanmış olurduk. Şimdi bozsaydık. Toplam ana parayla beraber 17.000 TL'miz olmuştu. ESEN Elektrik %21 öz sermaye karlılığı. Bunun güzel öz sermaye karlılığı. Bunu da beğendim. %53. Bu arada yazılım firmaları arkadaşlar, karlılığı yüksek olan yazılım firmaları çabuk büyüyor. Yani 5 liradan açılıp 50 liraya gelmek de kolay bir şey değil. Yani 5.30'dan açılıp 50, 58-60 liralara gelmiş. Ki daha gideri de var mı yok mu tartışılabilir mesela. ESEN Elektrik %21 faizden yüksek öz sermaye karlılığı var. FK'sı 23. FK da arkadaşlar 10 civarı. Bir de şeyin sektörel ortalamanın FK'sına da bakmak lazım. Eğer ki sektör ortalaması 15 ise mesela elektriğin sektör ortalaması 15 civarı. Ne kadar ortalamaya yakınsa o kadar FK ucuz diyebiliriz. 23 milyon senedi var. %37.48 halka açıklık oranı. Geçen sene Ekim ayında açılmış. 8.5'tan açmışlar. Şu anda fiyatı 30 lira, 46 liraya kadar gelmiş.
Esen Elektriğe 10.000 liramızı yatırsaydık ne kadar kazanmıştık? 7.000 lira civarı o da. DNI'sıyla hemen hemen aynı. Zaten burada da görüyorsunuz oranları. %71, %74. Kontrolmatiğe yatırdığımızı düşünelim bir de. %27 öz sermaye karlılığı, karlılığı güzel. FK'sı çok çok yüksek arkadaşlar. Sakın yani hemen bu ya FK'sı yüksek olan hisselere ben açıkçası girmiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama uzun vadede, yani orta ve uzun vadede nasıl hani halka arzlardan bile nasıl para kazanacağımızı göstermek adına bu Excel'in önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olur. Senet sayısı 9 milyonmuş. Halka açıklık oranı %23.8. Düşük, halka açıklık oranı iyi. %20'ye yakınsa dediğim gibi iyi. Halka arz tarihi 9-10. Şeyle Esen Elektrik'ten 10 gün sonra zaten halka açılmış. 6.90'dan açılmış. 6 tavan gitmiş. Tavan bozduğu fiyat bu. En fazla 108 liraları görmüş. Bakalım TL'ye yatırsaydık ne olmuştu? Evet, 10.000 liramız 43 milyar olmuştu arkadaşlar. 43 milyar diyorum, eski parayla 43 milyar 43 bin TL olmuştu. Ağzımız hep eski paraya gidiyor nedense. Eskiler bilir derler ya. 10.000 TL'miz 43.300 TL kar getirmişti diyelim. Olmuş dersek ana parayla hesaplamış oluruz. Ana parayla beraber 53.300 TL olmuş oluyor. Kervan Gıda'ya bakalım arkadaşlar. Kervan Gıda şu an çok iyi getirisi yok. %3 getirmiş arkadaşlar. Toplamda %26 getirmiş. Mesela bu da yürümemiş. Aynı şekilde Arzum da çok yürümemiş. Ama Arzum'un öz sermaye karlılığı güzel. Kervan da fena değil. Yani öz sermaye karlılığı faizin üstünde. FK'sı 25, FK'sı 20'nin üstünde, yani 25'te biraz yüksek. Tabi bunun şeyine de bakmak lazım. Sektör ortalamasına da bakmak lazım. 51 milyon senedi var. Senedi yüksek. 50 milyon üstü senet yüksek arkadaşlar. Senet sayısına önem veriyorum ben. Aralık ayında açılmış 9 liradan 19.99'lara gitmiş. Şu anki fiyatı 16.36. Biz tabii şu anda 15.81'den aldığımızı düşünüyoruz. O zaman tavan bozmuş çünkü. Yani buradan 9 liradan aldık gibi düşünmeyin. Ben neden böyle bir şey yaptım? Bu arada çünkü halka arz fiyatından biliyorsunuz oransallarda belli bir parada size oran verip belli bir orana göre veriyorlar. Eşit dağıtımda da belli bir lot veriyorlar. Onları saymadım arkadaşlar. Çünkü o zaman 10.000 lira yatırmamış olabilirdik. Ben en azından şu anda tavan bozduğu fiyatı düşünerekten hani 10.000 lira yatırıp alabileceğimiz fiyatı baz alaraktan hesaplama yaptım. Yani ben halka arz fiyatını alıp da hesaplasaydım karlar daha da yüksek çıkardı. Onu baz almadım arkadaşlar. Daha gerçekçi olması için.
Şimdi Kervan Gıda'ya bakıyorum. Kervan Gıda'da 15.81 dedik. Oradan almışız. Bakalım bu ne kadar getirmiş. Kervan Gıda. Evet, bu mesela getirmemiş arkadaşlar. 348 TL bir para getirmiş. Hani bir yıla yakın mı? Bir yıldan az aslında. Nereden baksak bir 5-6 ay. 5-6 ayda bu parayı getirmiş ama bu getirmemiş demek daha mantıklı. Çünkü bu 348 TL 10.000 lira için çok düşük kalıyor. Zarar ettirmemiş en azından. Öyle de düşünebiliriz. Yani bardağın dolu tarafından bakarsak zarar ettirmemiş. Peki şeye bakalım. Arzum'a bakalım son olarak. Arzum'un karlılığı güzel. FK'sı fena değil. 15 milyon lotu var. Lotu da güzel. Halka açıklık oranı biraz yüksek arkadaşlar. Zaten burada düşük olan çok fazla yok yani. Bir kontrolmatik var. Diğerleri de çok yüksek gerçekten halka açıklık oranları. Şimdi halka açıklık oranları ne kadar yüksek olursa firmanın müdahale etme şansı da o kadar düşük oluyor. Bu sefer hisse spekülasyonlara açık oluyor. Yani parası olan gelip hisseyi istediği gibi kaldırıp indirebiliyor. Halka açıklığı düşük olan hisseler daha güvenli hisseler oluyor. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Şimdi halkaarz tarihi Aralık'ta, Kervan Gıda'dan 20 gün sonra bunda halka arz etmişler. 17 liradan halka arz edilmiş. 4 tavan gitmiş. 24.62'den tavanı bozmuş. Şu an 19 liralarda ve şu anda %22 getirmiş toplamda ama şu anda bakalım toplamda derken şeyi bozduktan sonra, tavanı bozduktan sonraki fiyat arkadaşlar. Şuradan halka arz fiyatından sonra %22 getirmiş gibi düşünmeyelim lütfen. Yanlış olmasın. Çünkü gerçekçi olması için dedim ya, öyle yaptık. Şimdi Arzum'a bakalım. Arzum'dan biz ne kadar kar etmişiz değil, maalesef zarar etmişiz. 2287 lira mesela Arzum'dan zarar etmiş olurduk. Mesela Arzum'un da çok fazla fiyatlandığını düşünmüyorum. Arzum gitmiyor fazla. Halka açıklık oranından da olabilir bu arada. Halka açıklık oranı yüksek. Ama diyeceksiniz bunlar da yüksek. Mesela bunlar neden gidiyor? Mesela yazılım firmasını hızlı bir şekilde götürmüşler. Yani istedikleri hisseyi zaten götürebiliyorlar. Öyle bir şey var. Parası olan alıyor. Bir sürü lot alıyor, alıyor, götürüyor. Yani Arzum mesela getiri yapmamış. Arzum'dan zarar etmiş olabilirdik. Şimdi bu lot sayılarına baktık ya arkadaşlar. Şimdi yeni açılan birkaç tane firmanın lotlarına bakalım. Mesela kaç lotu var? Galata Wind mesela. Galata Wind, Galata Wind Hub diyelim. Bakalım ne kadar lotu var.
Wind diyelim, gelmedi böyle. Evet. Galata Wind deyince gelmedi. Google'da herhalde tanımamış. Mesela Galata Wind'in baktığımız zaman evet, burada fiili dolaşım var. 157 milyon lotu var. Çok fazla arkadaşlar. Yani ben yüksek görüyorum. 50 milyon üstünü yüksek görüyorum. 50 milyon altı olan hisseler daha hızlı ilerliyor. Her zaman söylüyorum. Halka açıklık oranı %29. Başka bakalım. Aydem'e bakalım. En son Aydem'de açılmıştı. Bu arada Galata Wind de kendi fiyatının altına düştü. Aydem de kendi fiyatının altına düştü. Yani ben o zaman niye paramı bağlıyorum ki? Niye giriyorum yani? Bir hafta bekliyorum hisseyi ucuzdan alabilmek için. Ondan sonra aynı gün hisse kendi fiyatının altına düşüyor. O zaman alsam daha karlı oluyorum. Çok saçma yani. Gördüğünüz gibi 129 milyon Aydem'in de lotu var. Yüksek. Halka açıklık oranı düşük ama lot çok yüksek yani 130 milyon civarı. O yüzden arkadaşlar benim yapmış olduğum bu tabloyu şöyle düşünün. Biz eğer ki halka arza girseydik orta vadede, yani orta bir yıl ve üstü genelde uzun vade oluyor da bir yıla yakın diye düşünelim. Orta vadede ne kadar para kazanmıştık? Yani bunun bir sonraki halka arzlar için sizin yol göstereceğini düşünüyorum. Bir de bunlar hiçbir zaman halka arz fiyatının altına düşmedi. Şimdikiler maalesef, şimdi açılanlar dediğim gibi halka arz fiyatının altında direkt açılıyor. Orada da ne oluyor bilmiyorum açıkçası. Neden öyle bir şey yapıyorlar. Zaten bazılarına fiyat aralığı var. Şu fiyatta şu fiyattan işte halka arz edildi diye. Orada bazılarına ucuz fiyattan mı veriyorlar, bazılarına pahalı fiyattan mı veriyorlar bilmiyorum. Yani onunla ilgili bir açıklama göremedim. Bir de orada bazılarına eşit dağıtıyorlar, bazılarına oransal dağıtıyorlar. Bayağı karmaşa var yani. O yüzden bu aralar halka arzdan insanları soğuttular. Ama şöyle düşünelim. Yani halka açılmış bir firma eğer ki öz sermaye karlılığı iyi ise, kar edeceğini düşünüyorsanız, yani firmanın büyüyeceğini düşünüyorsanız o firmayı alıp tutabilirsiniz. Mesela ARDYZ'ye bakalım. Yazılım firması. Bakalım. Bakmak stok kartımıza gelelim. ARD Bilişim Teknolojileri. Bakın arkadaşlar, net kar büyüme oranı da çok önemli. %141, yani bayağı bir ciddi derecede firma büyüyor. Zaten öz sermaye karlılığı da çok yüksek. Mesela bu tür firmaların Halka arz edildiğinde bu tür firmalara mesela girmek çok daha mantıklı olur. Firmanın büyüyeceğinden eminseniz, ya firmada bir ışık görüyorsanız, öyle söyleyeyim. Firmada ışık görüyorsanız o firma halka arz edildiğinde, hatta tavan bozduğunda alınıp beklenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı elimizden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Ama yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Lütfen şu hisse ne olur, bu hisse ne olur şeklinde değil de daha çok temel analiz, teknik analiz bilgileri veya istediğiniz videolar varsa, istediğiniz hisselerle alakalı video talepleriniz varsa o videoları talep etmeniz durumunda onlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.